Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz ve aynı zamanda Zombi Gamer hesabıma da hoş geldiniz. Şimdi sizlerle arkadaşlar İngilizce her gün bir tane kart atacağım. Onu bilmeye çalışacaksınız arkadaşlar. İsterseniz birinciyle başlayalım. Birinci su arkadaşlar. Türkçesini göstermeden hemen. Bu arkadaşlar, gördünüz mü? Heh. Şimdi this is my ruler. Sizce bu nedir? Yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Goodbye. Kanalıma abone olmayı unutmayın.